Sağlıklı sebzeler arasında yer alan dereotunun faydaları saymakla bitmiyor. Hem salatalarda, hem yemeklerin içerisinde kullanılan dereotu, şifa kaynağı olarak biliniyor. Yeşil rengini kendinden alan bu sebze, sindirim sistemine iyi gelerek metabolizmayı hızlandırıyor. On binlerce vatandaş, dereotunun faydaları nelerdir, neye iyi gelir sorusuna yanıt arıyor. İşte, mucizevi besin olarak nitelendirilen dereotunun birbirinden muhteşem faydaları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Mutfakta sofralarımızdan eksilmeyen dereotu, faydalarıyla şaşırtıyor. Akşam yemeklerinde, salatalarda, dolmaların içerisinde sık kullandığımız bu faydalı besin, iyi bir lif kaynağıdır. Dereotunun faydaları içerisinde, bağışıklık sistemini koruması yer alır. Bunun yanı sıra, kokusu ve tadıyla ağızda hoş bir tat bırakan dereotunun içerisinde, fosfor, bakır, magnezyum, A ve C vitaminleri ile potasyum, kalsiyum, demir ve çinko vardır. Dereotunun faydaları nelerdir? Bağışıklığı güçlendirir. Kabızlığa karşı güçlü bir etkisi vardır. Prolaktin hormonunu yükselttiği için, hamile kalmak isteyenler uzak durmalıdırlar. Osteoporoza karşı iyidir. Östrojen hormonunu yükseltici özelliği vardır. Helicobacter pylori bakterisine karşı önleyicidir. Hemoroide karşı etkilidir. Hipotiroide karşı etkilidir. İştah kesici özelliği bulunur. Guatra önleyici özelliği vardır. Menopoz şikayetlerini giderir. Vücuttan kalsiyum atılmasına engel olur. Özellikle çocuklarda karın ağrılarına iyi gelir. Dereotu tohumları, yüksek tansiyon hastalarında kan basıncını düşürür. Yapraklarının ucundaki uçucu yağlar, bağırsaklardaki peristatik maddeleri hareketlendirerek kabızlık sorununu giderir. Dereotu içerisindeki zengin kalsiyum sayesinde, kemik gelişimine katkı sağlar. İçerisinde bulunan antiseptik yağlar, mikroplarla savaşarak enfeksiyonu önler ve ishali tedavi etmeye yardımcı olur. Ağız kokusunu önler. İçerisindeki flavonoidler ve B vitamini sayesinde uyku sorunlarını giderir. Vücutta bulunan serbest radikallere karşı savaşır. İdrar söktürücü özelliği vardır. Sindirim sistemine iyi gelir. Dereotu sindirim sistemini düzenleyerek, metabolizmaya iyi gelir. Bağırsaklar, sindirim sistemimizin düzenli ve sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayan en önemli organlardan biridir. Yeşil sebzeler, sindirim sistemine her zaman iyi gelmiştir. Uyku sorununu ortadan kaldırır. Uyku problemi yaşamadığını düşünen çoğu kişi, aslında kalitesiz uyuyor ya da sağlıksız besleniyor. Yeşil sebzelerden dereotu, hem uyku problemini çözüyor, hem de rahat bir uyku sağlıyor.
Anne sütünü arttırır. Emziren anne ve anne adayları, dereotunun şifalı faydalarından yararlanabilir. Emzirme döneminde bir hafta boyunca öğle ve akşam yemeklerinden önce birer tutam, yani 4 ila 5 gram taze dereotu tüketilmesi, anne sütünü artırmakta önemli rol oynayacaktır. Anne sütünü arttırmak isteyenler, dereotunu kullanabilir. Kemik gelişimini destekler. Dereotu, hem çocuklarda, hem yaşlılarda kemik gelişimini destekler. Sağlıklı ve doğru beslenme, birçok sağlık sorununun önlenmesi için gerekli olduğu kadar, kemik yapısı için de önemlidir. İşte bu yüzden, yeşil sebzelerden dereotunun faydasından yararlanmak gerekir. Metabolizmayı hızlandırır. Metabolizmayı hızlandıran dereotu, yemeklerin içerisinde de rahatlıkla tüketilebilir. Sadece sindirime yardımcı olmakla kalmayıp, metabolizma hızını yükseltebiliyor. Gaz sorununu giderir. Bebeklerde ve çocuklarda gaz giderici etkisiyle bilinen dereotu, sindirim sistemini düzenliyor. Özellikle mide bulantıları ile karın ağrılarının giderilmesinde, ağız kokusunun yok edilmesinde ve sindirim sistemi problemlerinin tedavi edilmesinde, dereotundan faydalanılır. Regli düzensizliklerini dengeler. Dereotu, kadınlardaki regli düzensizliklerini düzenleyerek, hormonal sıkıntıların giderilmesinde oldukça faydalıdır. Günlük hayat içerisinde yaşadığımız stres, kilo alıp vermeler, beslenme tarzındaki değişiklikler, ağır egzersiz, iklim ve çevre değişikliğinden regli dönemleri aksar. Yeşil sebzelerden dereotu, regli düzensizliğine birebirdir. Ağız kokusunu yok eder. Dereotu, nefes açmak ve kötü ağız kokularından kurtulmak için birebirdir. Ağız kokusunu gidererek hoş bir tat bırakır. Kanser tedavisine iyi gelir. Dereotu kanserle mücadele eder. Bir tutam dereotu, bir yetişkinin C vitamini ihtiyacının %40'ını, A vitamini ihtiyacının ise %43'ünü karşılamaktadır. İçerisindeki vitamin ve mineraller sayesinde, dereotu kanser riskini en aza indirir. Depresyona iyi gelir. Dereotu, depresyona iyi gelerek ruh sağlığını dengeler. Ruh sağlığına karşı oldukça faydalı ve etkili olan bitkiler, depresyondan kurtulmaya yardımcı olurken, aynı zamanda sakinleştirici özelliğiyle sinir sistemine de olumlu katkılarda bulunmaktadır. Dereotu nasıl tüketilir? Dereotunu isterseniz çiğ bir şekilde tüketebilirsiniz. Üzerine limon ve kaya tuzu döktüğünüzde, iltihap söktürücü etkisi oluşturur. Ya da kurutulmuş dereotu yapraklarını çay gibi demleyebilirsiniz. Günde bir bardak bu çaydan içerseniz, uykunuzu düzenlersiniz. Çorbalarınıza ve yemeklerinize hem lezzet, hem de şifa olarak katabilirsiniz. Maydanozgiller familyasından dereotu, salata başta olmak üzere, çeşitli yemek tariflerinde yer almaktadır. Tel tel yaprakları ve kendine has tat ve aroması ile, sevilerek tüketilmektedir. Tam bir vitamin ve mineral deposu olan dereotu, faydalarıyla dikkat çekiyor.
Dereotu bitkisi özellikleri. Dereotu, maydanozgiller familyasından gelen tek yıllık bir bitkidir. Ülkemizde yabani türleri doğal ortamda yetişirken, kültür bitkisi olarak da bahçe ve seralarda yetiştirilmektedir. Genellikle taze olarak tüketilen bir sebzedir. Ancak, tohumu ve yaprakları kurutularak, baharat olarak da tüketilmektedir. Salata, zeytinyağlı yemekler ile deniz mahsullerinin hazırlanmasında sıklıkla kullanılmaktadır. Hoş kokusu, kendine has keskin tadı ve şifa deposu olması nedeniyle, sofralarda baş köşede yer almaktadır. Dereotu bitkisi nerelerde kullanılır? Dereotu bitkisi, özellikle yeşil salatalarda sıklıkla kullanılmaktadır. Ayrıca, yoğurt ile birlikte dereotu salatası yapılarak da tüketilmektedir. Salatalarda kullanımında, daha çok taze olarak kullanımı söz konusudur. Deniz canlılarının tüketiminde ise, hem taze olarak, hem de baharat olarak sıklıkla kullanılmaktadır. Deniz mahsullerinden yapılan her yemek tarifinde, dereotunu görmek mümkün olmaktadır. Zeytinyağlı et ve sebze yemeklerinde ise, dereotu sevilerek tüketilmektedir. Dereotu salatası. Dereotu güzelce yıkanıp, istenilen boyutlarda doğranır. İsteğe göre içerisine haşlanmış mısır veya haşlanmış yeşil mercimek eklenir. Bu salataya limon sıkılarak tüketilir. Sade ya da garnitürler ile hazırlanan limonlu dereotu salatası, son derece şifalıdır. Özellikle iltihap kurutucu olarak etki etmektedir. Dereotu çayı. Dereotu yaprakları ve gövdesi, kurutularak çayı yapılmaktadır. 1 yemek kaşığı kurutulmuş dereotu, 1,5 su bardağı kaynamış suya eklenir. 5 ila 10 dakika demlendikten sonra, süzülüp tüketilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.